Evet arkadaşlar, herkese yeni bir Conan Exiles videosundan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an önümde dans eden kim diye soracak olursanız arkadaşlar, bu 3. seviye bir dansçı kız. Zemorian Dancer diye geçiyor arkadaşlar. Yani dansçı bir kız. Ne işe yarıyor derseniz, biz bunu yakalayıp arkadaşlar buraya getirdik. Şu solda gördüğünüz gülümseyen bir surat var arkadaşlar, kalbin altında. Bu dans ettikçe bize artı 10 health veriyor arkadaşlar. Enerji veriyor ve bu sürekli veriyor. Bunu evcilleştirmek bayağı uzun sürüyordu. Tabi sonuçta başardık. Bayağı bir zaman gerekiyor çünkü. Şu an dans ettikçe bize health veriyor. Güzel de bir hatun yani. Benden güzel mi lan bu? Bakayım. Şimdi onunla kendimi bir kıyaslayayım. Ben savaşçıyım ya. Ben de fena sayılmam aslında. Şöyle bir hemen bakalım. Çok asiyim ben ya. Zaten karakterimizin ismini Asiye koydum arkadaşlar. O yüzden biz de iddialıyız yani. Hemen giyinelim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapalım? Öncelikle ben gidip biraz hem size etrafı göstereyim diyorum. Bir de şurada savaşacağımız tipler var. Health durumum iyi. Susuzluk çekmiyorum. Enerjim yerinde. Şu karşıya gideceğim arkadaşlar. Orada bir takım askerler var. Çakma barbarlar. Onları öldürüp onlardan Iron Stone vesaire falan lootlayacağım. Ne işe yarıyor? Iron Bar yapıyoruz arkadaşlar. Bu üzerimizdeki kıyafetler, kılıç vesaire hepsi Iron Bar sayesinde oluyor. Craft yapıyoruz çünkü. Böylelikle siz de görmüş olursunuz. Şimdi bunları tek tek çekmek lazım. Çünkü hepsi birden saldırdıklarında biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Dayıcım gel. Şu gelen tehlikeli mesela. Godumu oturtturuyor. Ama aklını alırım, ikiye biçeceğim şimdi onu ben ya. Hemen bir ruh çorbası içelim. Altta kısa yollarda 8 numaralı kutuda çorba var arkadaşlar. Onu şöyle yapıyoruz. Şunu öncelikle lan bir tane daha açtık yanlışlıkla. Neyse. Şuna bir kere vuruyorum arkadaşlar. Ruhunu alıyorum bunu. Elimdeki zımbırtıyla. Şimdi şu taşı da alayım ya. Niye bırak? Ya da almayayım. Hemen tekrar kılıca geçeyim ben. Şimdi şu elemanı iki kişi mi? Gel balım gel.
Hayvana nasıl sokuyor? Oğlum ikiye ayırırım seni, ikiye. Manyak. Hemen şunun da ruhunu alalım. Alamadık galiba. Şimdi aldım. Lan iki kere vurdum yok oldu geri zekalı. Çok fazla vurmamak gerekiyor arkadaşlar. Kaybolabiliyorlar. Burada kimse var mı? Yok. Şunu ben tek alırım. Uy, 3 kişi oldular. Bunları böyle sağ sol dalınca arkadaşlar. Şunlar zaten çok basit. Bunlar hikaye yani. Hemen şunları ruhunu alalım. Ve bunları lootlayabiliyoruz arkadaşlar. Şunun da ruhunu alalım. Güzel. Bizim toplamak istediğimiz bu arkadaşlar. Iron Stone. Bunda da ruhunu aldık. Taş çıktı üzerinde. Olsun, boş geçmeyin. Şurada iki kişi var. Aslında biraz tehlikeliler ama alırım ikisini de ya gelmişken. Biri okçu zaten. Niye açamıyorum ben bunu? Ben şunlara bir dalayım. Bana zarar vermeden hemen öldürmem lazım. Biri gitti. Okçu kaldı. Bu da tehlikeli bir okçu arkadaşlar aslında ama hallederiz. Sıkıntı dinle. Hemen şunun da ruhcağızını alayım. Lan iki kere niye vuruyorsun? Bir kere vurup hemen boşa almak lazım. Yoksa iki kere vuruyor. Şimdi o loot'u alamıyorum ben galiba. Aynen boş. Şu yukarılara doğru aslında çıkabilirim ama orası biraz kalabalık ve tehlikeli. Denemek gerekiyor aslında ama ufaktan bir deneyeyim. Çok da ileriye gitmeden. Çünkü tehlikeli tipler var orada ve çok kalabalıklar. Gel dayıcım gel. Oo, kalkanını parçaladım vallahi. Tamam canım, sakin ol. Asiye. Tamam, ruhunu aldık. Oo, çok güzel. Bundan da Iron Stone çıktı. Var mı başka? Burası çok fazla kalabalık çünkü biliyorum. Oy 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 oy.
Hemen bir tanesi ok salladı zaten. Şu an iki kişi mi geliyor, bir mi? Bir. Deşeri. Onun da ruhunu aldık. Bundan da bark ve taş çıktı. Olsun, alalım. Şu an level 26'yız arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi burada yeni elemanlar lootlanmıştır. Yani spamlanmıştır daha doğrusu. Ya da spamlanmaya da bilir. Spam olan birini göremiyorum. Ben hemen eve doğru gideyim. Aldıklarımı bırakayım. Aslında şuradan gidip biraz canavar kesebilirdim. İşte 3. seviye dancer, yani dansçımızın olması ya arkadaşlar. Çünkü böylelikle gücümüz sürekli fulleniyor. Var mı? Kurt, çakal, dinozorumsu yaratık. Her şeye varım. Abi bir tane hayvan yok mu burada ya? Ne olmuş bu hayvanlara? Hayvanlar. Şurada bir çakal var. Aha. Şundan aslında öldürebilirim de gerek yok ya. Level almak için kasabilirim ama şu geyiği hallederim mesela. Şunu da doğrarım gelmişken. Sırtlanlara ayar oluyorum zaten ya. Şunu da hemen doğrayalım. Etini alalım. Yerimiz var. Şu taşı da kırabiliriz. Şunu da kıralım. Buradan hemen basıp gidelim. Evimiz karşıda zaten. Burada biraz bayağı yüzme mesafesi var. Uzaklaştığı için ev, yani haritadan uzaklaştığımız için biraz silik gözüküyor ama belli bir süreden sonra yaklaştıkça şekilleniyor ev görüntü anlamında. Bununla ilgili zaten oyunda düzeltmeler yapılıyordur eminim. Yavaş yavaş düzeltiyorlar oyunu. Bu arada boğulacaktım abi. Çok fazla dibe dalmamanız gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü pertingo oluyorsunuz yani. Şimdi bu aldığımız insan ruhlarını haçla, şu aşağıda 7 numaradaki slottaki haçla ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya geliyoruz. Bu bizim tapınağımız.
Buraya atıyoruz bu ruhları. Şu tabakta gördüğünüz çorbaları yapıyoruz arkadaşlar. Bunları içiyoruz. Bunlar acayip enerji veriyor. Şuradan hemen craft yapıyorum. 18 tane yapabiliyormuşum şu an. Bende şu an 6 tane var. Hemen mesela şunu onlayabilirim ben. Şunu da şuraya alayım. Şunları birleştireyim. 10 tane bende dursun. Diğerini de atayım. İhtiyacı olan arkadaşlar kullanır. Böyle şu an craft yapıyor. Ben hemen eve doğru gideyim. Buraya da bir tane köle çarkı koyduk. Bir tane de köle koyduk. Çalış eşek. Bunun çorbası var mı? Bir bakayım ben. İyi varmış biraz. Hayvan gibi çorba içiyor bunlardan. Ha, buradan geçemiyorum. Hemen evimize girelim. Kapımızı da kapatalım. Şimdi aldığımız iron'lar arkadaşlar buraya atıyoruz. Ve ocağı da yaktığımızda iron'larımız iron bar olarak bize geri dönecek. Kız dans mı ediyorsun sen daha? Zilli. Yap bakayım birkaç figür. Aslanım benim. Atla zıpla. Çok güzel dans ediyor aslında. Size önden de göstereyim bunu. Güzel hatun ya aslında. Bu dans ettikçe bize enerji veriyor arkadaşlar. Gayet iyi. Başarılı yani. Bunun dışında Iron Bar'ı göstereyim hemen size. Şu an 4 tane yapmış arkadaşlar. Hemen alıyorum bunları yanıma. Bunlar ne işe yarıyor? Onu da söyleyeyim size. İnventörümüze girdiğimizde bunu yani üzerimizdeki kıyafetleri tamir edebiliyoruz. Artı kılıcı tamir edebiliyoruz. Mesela şu an kılıcın durumu %122. Yani durabilitesi, kullanılabilirliği. Ben mesela bunu tamir ettiğimde %175 oldu şu an. Bu arada insan eti almışım. Hemen atıyorum. İnsan etine karşıyız. Hayatta yemedim yemem. Yamyam mıyız biz ya? Hemen şu çakallardan çukallardan aldığım etleri de atayım pişsin. Odun da atalım biraz. Şunları da atalım. Şimdi bu aldığımız barkları da arkadaşlar şurada bizim tannery dediğimiz bir bölüm var. Oraya atıyoruz. Onlar bize leather olarak geri dönüyor. Bu da tabii deri. Üzerimizdeki kıyafetler için vesaire için ihtiyacımız olan bir ürün diyelim. Dolayısıyla ikisi de işe yarıyor. Hatta biraz yanıma alabilirim bundan tamir için. Şunu hemen ayırayım. Şunu da ayırayım. 14 tane yeter. Geri kalanını atayım.
Bu da oyundaki arkadaşlarımızdan biri, ismi Ali. Daha önce bahsetmiştim. Ali'yi lootlayabiliyor muyuz? Lootlayamıyoruz. Ha, lootlayabiliyoruz. Vay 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 vay. Ali Bey'de neler varmış. Neyse, hadi iyisin gene. Hemen bir 12 tane daha barımız olmuş. Onu da yanımıza alalım, dursun. Bu arada 13 tane daha leather bırakabilirim aslında ben. Şu an kıyafetlerimizin durumu gayet iyi ama şunu onarabilirim. Geri kalanını da buraya atayım, dursun. Hatta şu yanımda kalabilir. Şunu atayım. Şu üstte de bir kölemiz var arkadaşlar. O da orada çalışıyor. Bunun yemek durumu nasılmış? Bu da iyi gayet. Çorbası cartı curtu var. Şunları birleştireyim. Spoiled Gorilla. Bu bozulmuş galiba ya. Yo, bozulmamış. Bu başka bir yemek herhalde. Hemen şu topladıklarımı buraya atayım ben. Benim kutularımdan birisi. Bunun dışında şuraya da bir taş bırakabiliriz. Bir 100 tane bırakalım, dursun. Kemik almışız. Onu da atalım. Hepsi değerlendirilebiliyor arkadaşlar zamanla. Yani craft için, masa için, kıyafet için, mızrak için, ok için vesaire vesaire. Yani sonu yok gibi bir oyun yani. Güzel yapmışlar açıkçası. Bu arada etlerimiz pişmiş. Hemen bir iki tane et gömelim. Şunu da alta alalım. İyi, bir 5 tane daha yapmış. Iron Bar gayet iyi. Onları da alayım ben yanıma, dursun. Biraz da odun alayım yanıma ve kapatayım bunu, boşuna yanmasın. Bu da et yapıyor. Şu an bir sıkıntımız yok. Ruh çorbaları da olmuştur. Bunun dışında her şey yolunda. Hemen şuradan Spawn point'imizi de yapalım. Yani update'imizi. Tekrar buradan doğmak için. Arkadaşlar bu bölüme burada son veriyorum. Bir sonraki bölümde yeni görevlerde belki bir mağara var burada. Örümcek mağarası. Iron Stone toplamamız için gitmemiz gereken bir yer. Belki oraya doğru gidelim ya da başka yerlere açılabiliriz. Bakalım, yavaş yavaş geziyoruz. Gayet de güçlü karakter şu an. Medium vest falan var üzerinde. Armorumuz falan iyi. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi seyirler arkadaşlar.